Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Devam ediyoruz burçlara. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, bu defa e, <laughs> Balık burcundan <laughs> arkadan öne geliyorum. Bu defa öyle yapacağım dedim. E, hep Balık burcu sona kalmasın diye. Evet, şimdi biraz önce Aslan burcunu yaptım. Aslan burcundan önce ne geliyordu? Yengeç geliyordu. Yengece bakalım bakalım ne oluyor bu bizim yengeç. Aslan şey nedir? Yengeç burcunun yani e, ay burcu ya da yükseleni olabilir. Yengeç burcu arkadaşlarımızın iki haftalık süreç, Mayıs'ın iki haftalık süreç. Evet, biraz geç kaldık ama bu da do- bayram dolayısıyla oldu. Bakalım bu süreçte neler yaşayacaklar? Şöyle bir bakalım. Ya da hangi konular sizleri ilgilendiriyor? Evet, burada hmm, iş güç çalışmak diyor. Kader ve o dedikodu. İş yerinde nedir bu? <laughs> İşte o kıskançlık da var. Tam öf, öf, öf. Bu ne bu? Fırtına. Allah Allah. Yani burada Yengeç burcu bazı <laughs> fırtınalara tutulabilir bu ay. Yani fırtına derken baya bir sıkıntı. İş yerin şey iş işinizle alakalı olabilir. Şimdi geneline baktığımız için kolektif açılım bu. Ee, ve kime e, uyar bilmiyorum ama uyduğu kadarını alın. Burada bir şeyler e, kıskançlık, e, yani arkanızdan e, insanların size haset ettiğini, kıskandığını, arkanızdan konuştuğunu ve burada bir şeyleri yıkıp yakmış o, o, ya da bir işinizi, olacak işinizi oldurmadıklarını e, olabilir. Ya da bunlar daha gelecek. Ya da konuşan kişileri artık siz fark edeceksiniz ve köprüleri yıkacaksınız. Bu da olabilir. Bakalım. Bilemiyoruz. Ama e, diyor ki bunlara karşılık e, hediyeniz var ve zafer sizin. Dur bakalım ne olacak burası. Hadi bakalım. Yengeçlere inşallah e, güzel bir şey olsun bakalım. E, bu ne? Yengeçlerin bu iki haftalık süreç Mayıs'ın e, ilk yarısı diyelim. Evet, ilk yarısında nedir bu başlığa göre bir şeyler söylesin bize. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Hepsini ekrana alsın. Yengeçlere ne oluyor böyle?
Destiny, kader diyor. Yani bu kaçınılmaz, kaçınılmaz bir şey belki de. Durun bakalım. Ne oluyor kaçınılmaz? Ama altın tutan e, erkek de var. Yani sizin değerinizi aynı zamanda bilen birisi var <laughs> belli ki. Dur bakalım. Evet, burada bir mahkeme. Ha, bakalım. Bir şeyler duyacaksınız zaten. Bakın burada dedikodular da var. Arkanızdan konuşan, nispet eden, e, haset eden, iftira mı, dedikodu mu, uydurmaca mı, neyse artık. <laughs> Vallahi burası gerçekten pes. Bakalım. Şöyle yapalım. Hmm, İki farklı desteden alıyoruz. Bakalım bu. Aa, buraya iki geldi. Neyse onu da alayım. Kabul ettik. Hmm, burada bir şeyler <laughs> yakıp yıkabilirsiniz anne. Şimdi niye gülüyorsun abla diyeceksin. Burada mahkeme, burada da şey. Yakıp yıkmak, yüzleşmek, bunların ortaya çıkmasıyla birlikte her şeyi tarma duman edebilirsiniz. Çünkü burada şimşekler ve şimşekler çakıyor. Sistem mi çakıyor yoksa siz mi çaktıracaksınız burada? Bir şeyleri indireceksiniz alaşağı. <laughs> Güldürün biraz, hep böyle ciddi ciddi değil mi? Usandık. Evet, burada aşkta e, ne güzel bir şey bu. Oo. Yengeçler vallahi aile mutlu, mutlu bir aile, çoluk çocuk burada aşıklar, ne oluyor? Sizin mutluluğunuzu kıskananlar mı var? Yani onu diyeceğim şimdi. Vay be. Evet, burada kader çarkı ve ay düşmesin benim halım. Ee, kader kader çarkıyla ne bu? Kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsü. Hmm. Nedir bu sizi böyle birazcık hayal kırıklığına uğratan? Evet, burada kılıç şövalyesi ve tılsım kra- kraliçesi. Neden? Burada da bir kral çıktı. Hmm. Şu iş, iş çıktı ya, iş. Work diyor. Çalışmak ya da patronlar da olabilir. Bakın bunlar patron da olabilir. Ya da yaptığınız işle, ilgilendiğiniz işle kimse. Yaptığınız aynı alanda çalıştığınız bir iş patron ya da iş arkadaşları olabilir. Burada çok kıskançlık var. Aha, aha da burada e, kupa üçlüsü ve şeytan kartı buyurun. Yani burası ne diyor? Zaten şeytandan sonra bir yıkıla, yıkılan kule gelir. Yani bu kişileri siz çıkarmanız lazım. Açık ve net. Sizin arkanızdan bu e, bakın bu ortaya çıkacaktı. Oo, bakın bakın. Sizi üzenler var. Uzun zamandır bir üzenler var. Bir sorun var burada. Bir problem var. Bakalım.
Değnek dörtlüsü ve kader çarkı. Yine bir kader çarkı. Bakın iki defa kader çarkı geldi. Yani artık size yapan, bu sizi üzen kişiler e, sistem tarafından e, <laughs> karma yaşayacaklar diyebilirim. Kendi taraflarına mı dönecek artık bilemeyeceğim. Kim üzdü sizi böyle? Vay be. Burada diyor ki bir mücadele gerek. Yani siz böyle mutluyken belki aranızı bozanlar oldu. Bilmiyorum. Ya da mutluluğunuzu e, haset edenler insan oldu. Ve yıkanlar oldu. O da olabilir. Bakın burada bir imparator var. Bakalım. Devam bakalım. Ne oluyor? Burada aha e, tılsım, <laughs> tılsım beşlisi. <laughs> Aha, burada da değnek sekizlisi ve birisi, birileri geliyor. Nedir bu? Hmm, kim geliyor? Biraz daha bakalım. Tılsım üçlüsü. Diyorum bu sanki yaptığınız işle mi yoksa bir ortaklık mı yaptınız? Bir iş yerinde mi? Ya da gerçekten bir beğendiğiniz bir kişi mi vardı? Onunla mı e, iş arkadaşları aranızı bozdu? Bilmiyorum. Böyle bir şey çıktı burada. Aha da kılıç onlusu, vay be. Aha da imparatoriçe. İmparatoriçe de geldi. Burada bir imparatorla bir imparatoriçe. Bunlar her kimse, yani gerçekten sizi, ya bu sizsiniz. Neydi bu? Yengeç burcuydu. Yengeç burcuyla hiçbir şey var mı burada? Bakayım hele. Yengeç burcu. Neredesin? Yengeç bu. Yengeçler. Yengeçler. Şu balık burcunu gösteriyor. Şurada da yengeç. Kupa üçlüsü, dörtlüsü. Muhtemelen sizi üzmüşler. Ama nasıl? Ama bir kıskançlık var burada. Kıskançlık var. Sizi böyle ne bileyim hayattan bezdirmişler. Bazı durumları yaşatmışlar. Kılıç şey tılsım üçlüsü, beşlisi, paranızda gö- gözü olan birilerim var. İşinizde gözü olan birilerim var. Kıskançlık var burada. Bağlar kopmuş. Ne bağı kopmuş? Bir yollar kopmuş. Peki bunlar kim? Bir imparator ve imparatoriçe. Bunlar patron mu? Bakın burada da var. Bunlar patron mu, anne mi? Yani bir anneyle mi bir probleminiz var? Anne babayla mı? Yoksa bunlar bir evli bir çiftle mi bir sizin sorununuz var? Anlayamadım. Böyle çıkıyor. Bakın burada altın tutan kadın, altın tutan şey kadın ve erkek.
Ve burada sizlerle uğraşan bazı insanların olduğunu söylüyor. Ama resmen burada şimdi pardon da yani burası gerçekten bir kötülükle uğraşan kişileri anlatıyor. Pardon da aha şeytan e, şeyler aha, şunlar da beraberinde yani sizin e, aranızı bozan bazı negatif enerjiler çalışmış burada. Toksik enerjiler var. Ne derseniz deyin bak bu çok açık ve bariz çıktı burada. Yani sizinle e, uğraşan insanları artık e, devran dönüyor. Devran dönüyor. Devran dönüyor. Kader çarkı dönüyor. Burası iki defa gösterdi. Bu durum dönüyor. Şimdi artık o kıskanç insanların kendi akıbetlerini göreceksiniz burada. Sizi uzun zamandır böyle um, yıkım, size karma yaşatan ve sizi böyle yıkan, kıran, döken kişileri göreceksiniz. Burada artık o, o insanların bir e, çıkışı var. Burada bir her kim uğraştıysa sizde. Onlar bitiyor. Tamamen gidiyor. Dur bakalım. Ne olacak bu durum? Şu neye bakalım? Şuna mı bakalım? İmparatora bakalım. Evet. Yine bir kılıç ası geldi. Burada bir size nedir bu? Sizin hakkınızı, sizin üzerinizde kararlar veren kişiler bunlar. Sizin üzerinizde ama. Sizin hakkınızda. Ne bu? İmparatoriçe kim? Yıldız diyor. Tılsım omuzu. Bir anneden bahsediyor burası. Bir anne. Bir kadın olabilir. Bir gerçekten bir kadın olabilir. Yani aile fertlerinden mi diyeceğim ama burada iş bağlantılarınızı ya da sizin e, yani aklınızdaki kişi olabilir ve orada bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Yani sizi ayırdılar. Sizi ne bileyim bir mutluluğunuzu kıskanarak, toksik enerji çalıştırarak ne diyeyim. Bakın ama burada birisi gelecek diyor. Bakın yani artık burada bir bu yapanlar size bu kıskançlığı yaratanlar, yaşatanlar yani kıskançlığı ve karmayı, toksik enerjileri çalıştıranlar ve burada hemen diyor ki oradan haber gelecek. Sizden özür dileyecekler. Neden? Karma döndü. Yani yaptıkları döndü onlara. Ama burada kılıçlar gösteriyor ha. Bakın. Öyle de şey olmayacak. Belki sizsiniz bu kılıçları onlara gösterecek olan. Yeterin artık diye. Kılıcı siz çekeceksiniz. Nedir bu? Set çekmek var. Nedir? Peki ne yapmalısınız? Siz ne yapmalısınız? Yengeçler. Pes yani.
Fırtına uyarısı. Zamanında size böyle sizi ayıran, ayıran, sevdiğinizden ayıran, ondan sonra toksik enerji, e, toksik enerjilerle e, çalıştırıp da ayıran kişiler artık e, diyor ki zamanı geldi. Onlar diyor artık e, aynısını yaşayacak ve karşına çıkacaklar. Burada bir özür var. Ama siz bu özürü kabul edecek misiniz? Hiç zannetmiyorum. Siz onların üzerine bir e, şey kılıç çekeceksiniz. Sonuç ne yapmalısınız burada? Bir tane daha alayım. Siz ne yapmalısınız? Allah burada belki de sizin e, hakkınızı ya da e, sizi savunan birileri olacak burada. Hani siz ne yapmalısınız dedim ama siz e, zafer var burada, sanki bir başarı var. Yani bu durum böyle olmayacak, kalmayacak. Bakalım kim bu sizin hakkınızdan, hakkınızı savunacak olan? Hakkınızı savunuyorlar. Burada birisi hakkınızı savunacak. Bir kişiden yardım, destek alabilirsiniz diyor. Evet. Bakalım. Kupa onlusu ve evet. Burada hmm, kimse hani çok böyle çok zeki, kafayı çalıştıran birisinden de bahsediyor. Bakın böyle çok net, kararlı ve e, çok zeki bir insan. Hani nötral dışarıdan bakan, yani aslında bu duygusuz diye çok nötral bakan bir insan. Ama aynı zamanda e, arkadaş canlısı da olabilir, size güven verebilir ya da bu insan gerçekten şu altın e, tutan erkektir. Yani burada da çıktı aynısı. Bu insan size yardım olacak. Bu, bu insan size destek olacak. Bu insan sizin hakkınızı, e, hakkınızı savunacak. Sanki burada bir sürü haksızlıklar olmuş da bu insan her kimse e, sizin hakkınız yenildi. Arkadan işler çevrildi. Negatif enerjiler yapıldı ve bunun hakkını şey yapacak. Sizin sizden tarafı. Bu insan sizden taraf olacak. Artık ya bu insan sizin ne bileyim sevdiğiniz insan ya da değer verdiğiniz bir insan. O da olabilir. Ya da tanıdığınız bir insan. Bilemiyorum ama siz e, belli ki bunu tanıyorsunuz bu insanı ve bu insandan size büyük bir destek gelecek. Böyle de aldım yani.
Ama burada diyor her kim senin arkandan konuştuysa bu kadersel bir şeyde yaşamış olabilirsiniz. Çünkü kader var. Kader çarkı bunu söylüyor. Senin hakkına girmişlerse, çalmışlarsa, her neyse maddi manevi. Ama orası düzelecek. Dönüyor, devran dönüyor. Kader çarkı dönüyor. Sizin hakkınız size gelecek. Çünkü size şey hakkınıza müdahale edilmiş bakın. Böyle sizi bırakılmış. Bırakılmışsınız. Dışlanmışsınız. Hayal kırıklığına uğratılmışsınız. Her şey var burada. Allah Allah. Şu kıskançlığı görünce bo- boğazım geliyor. Bunlara bakın. Hmm, siz kıskanın, konuşun. He, ilahi adalet geliyor ama. Ne yapacaksınız o zaman? Çünkü burada karma yapanlar kendileri yaşayacak. Karmayı e, böyle yaşatanlar size kendilerine dönecek inşallah. Hadi bakalım. Bu Yengeç burcuydu değil mi? Evet. Yengeç burcuna şöyle üç tane bir kart çekeyim bakayım. Ne diyor? Hadi o da ona yeni bir dünya, yeni bir dünya diyor. Özgürlük. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et, meleklerin bunun için çalışıyor diyor. Seni her kim durdurmak istediyse, her kim önüne gerildiyse, her kim böyle kıskançlık yaptıysa, kaderine müdahale ettilerse, yolunu böyle engelleyip ke- kestilerse. Bakın burada ne o? Bütün köprüler kırılmış, yıkılmış. Yolumuzu taşlar e, koydular yani. En doğrusu böyle odur. Yüreğindeki işi yap diyor. Yüreğindeki işi yap, bereket, e, bereketi gelecek. Çünkü birileri size destek olacak ve bir mucize bekle diyor. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Sen diyor onların hesabı kesileceği günü bekle. Aha kader çarkı dönüyor. Mahkemede onu söylüyor zaten. Aha mahkeme, bakın mahkeme kılıç e, dokuzlusuyla birlikte hem de. Uzun zamandır sizinle uğraşmışlar. Ama bunlar da geçecek elbet. Daha ne görüyoruz? Burada birileri size e, haksızlık yapmış ama iyi bir dosttan, bir arkadaş da olabilir. Bakın bir dost, tanıdık. Size yardım gelecek, destek gelecek. E bu sizin özgürleşmenize, özgürleşmenize, tekrardan bir dengeye gelmenize, tekrardan mutlu olmanıza, bakın bunu sizden almışlar. Bakın kuponlusu ve aşıklar. Belki de bu insan sizin sevdiğiniz insandı ve sizi ayırdılar. Ama burada her ne ayrıldıysa artık bu yine geliyor. Güneşle birlikte yine geliyor. Bu kuponlusu ve güneş kartı.
Çünkü bu insan eğer aranızda bir kopukluk olduysa, şayet bu insanı tanıyorsanız, aklınızdaki kişi ya da unutamadığınız kişi ya da benim ikimizin arasını bozan, bozdular abla dediğiniz bir kişi ise, yani o, o onlar e, işleri başarılı olmayacak. İşlerinde kıskançlıklarıyla, yaptıkları toksik enerjilerle bir şeyi başaramayacaklar diyor. Çünkü o insan geliyor. Çünkü sen özgürleşeceksin, haberler yolda. Ondan sonra yüreğindeki işi yap diyor. Sonra mucizeyi bekle. Al. Aynen böyle. Yani muhtemelen de sizi be- izleyebilirler. Bu şey nedir? Bu insan sizi zaten kol, koruyup kolluyor belki de, bilmiyorum. Ama bakın e, sürprizler yolda ve zafer sizin. Hiç korkmayın. Bu kadar uğraşan kişilere pes etmeyin diyorum. Ama çok uğraşılmış sizle. Çok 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 uğraşılmış. Neyse, inşallah her ne hakkınız yendiyse önünüze dökülsün inşallah. Şöyle kucağınıza düşsün. Rabbimden onu diliyorum. Hak e, yiyene yedirmesin. Nasibinizi, kısmetinizi, rızkınızı kimseye yedirmesin Allah. Amin. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.